Güzel yurdumun güzel insanları, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus tt 6500 su bulma özelliğine çok dayanıklıdır. Yani bu bulma özelliğine sahiptir. 200 metreye kadar sondajların rahatlıkla kullanabileceği, rahatlıkla su bulabileceği bir modeldir. Ayrıyetten ürünümüz altın, gümüş, elmas, boşluk, yani mağara kapıları, lahit mezarları falan bulma özelliğine sahiptir. Bunun eski versiyonlusunda çift elle tutulan bir çubuk özelliği vardı. Çift elle tutulan çubuğu biz kaldırdık. Amerikan özel, Amerikan antenli, Amerikan mineral kalibrasyon çanak anteni ve özel kömürlüdür. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. Kullanılışı basit, herkesin kullanabileceği bir modeldir. Çift haznelidir. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Şöyle göstereyim. Bir de buraya çeyrek altın, 1 gram altın koyma özelliğine sahip. Bir de bu ürünün maşalı hazne. Yani maşalı hazne dediğimiz zaman Cumhuriyet altın filan bulma özelliğine sahip. Şimdi bu ürünümüzü şöyle anlatalım. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Telefon numaralarımız sabah 9 akşam 8 açıktır. 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. N11 mağazamızda kredi kartına taksitle alma imkanınız ve Hedef Dedektör bünyesinde alantaramaburada.com sitemizden bu ürünü peşin fiyatına taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ürünümüz Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantilidir. Ayrıyetten de Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Hedef Dedektör dükkanımızdan da gelip temin edebilirsiniz. Şimdi bu ürünümüzü arazi test çalışma videosunu anlatacağım. On off düğmeden açıyoruz. Cihazı normal programdan enter diyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Altın frekansını seçtik. Sadece altın. 500 metre mesafede tarama yapar. Mesafeyi biraz açıyorum. Altınımızı da şöyle bir gösterelim. Altınımız da orada. Bu test amaçlıdır. Zaten bu ürünün şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Bunu ister belinize takın, ister elinize tutun. Bu şekilde tarama yapıyor. Normal taramasını yapar. Direkt altın orada, altının yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman 360 derece dönüyor.
Bakın üzerine geldiği zaman 360 derece dönüyor. Şimdi bu üründe biraz önce anlattığım antenlerde derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz, derinlik oluyor 4 metre. Pardon. Anteni bir boğum ileri alıyorsunuz, derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir altın, gümüş metallerde. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 200 metre derinliğe iner. Şimdi bu ürünün normal gümüş testini alalım. Programdan basıyoruz. Gümüşü. Altınımız burada kalsın. Gümüşümüze gidelim. Gümüşümüz orada. Ben uzaklaşıyorum. Bakın arkadaşlar, altınımız orada duruyor. Normal cihazı gümüş frekansını seçtiğimiz için cihaz tepkisi direkt gümüşe. Gümüşün bölümünü verir. Yani gümüş antenna bölümünü verir. Şimdi ben tam tersi yürüyerek altının üzerine gideceğim. Altının üzerinde cihaz tepki verecek mi? Yoksa beni gümüş bölümüne atacak mı? Merak ediyorum. Bakın normal üzerine geldi. Herhangi bir tepki direkt beni sağ tarafa attı. Ve altınla işim yok senin dedi, gümüşü seçtim dedi. Gümüşün üzerine geldiğinde de 360 derece dönecek. Bakın. Gümüş bölümünde tepkisi bu şekilde. Bunda elmasta ve lahit mezar mağara boşluklarında da aldığınız zaman derinlik tabi aynı şekilde su sondaj çalışması boşluk çalışmalarında 200 metre. Sondajçıların en ideal kullandığı modeldir bu. Ayrıca çift hazneli içine ne koyarsanız onu buluyor. İyi günler Hedef Dedektör. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15, objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın gibi metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20.
20 santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihaza da o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim alantaramaburada.com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da PTT Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 2 sene servis garantilidir. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alantaramaburada.com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.